Biz Türkiye'nin değişik illerinde, Türkiye'deki değişik yapılar, STK'lar, oluşumlar, kamuoyu oluşturarak İsrail'e dönük ticareti önce kısıtlamıştık, değil mi? İsrail'e dönük ticareti yaklaşık 7. ayında, yani katliamın 7. ayında neredeyse kısıtlandı. Daha sonra yasaklandı. Ancak bunun bir istisnası var. Resmi olarak bunun tek istisnası petrol sevkiyatı. Aslında yani ticaret dediğimiz zaman da aslında en büyük parçası bu ticaretin, değil mi? Azerbaycan üzerinden İsrail'e gelen petrol. Ancak bunu kapsam dışı bırakmıştı hükümet. Bu soykırımı engellemek açısından bu petrol sevkiyatını durdurmamız gerektiğini inanarak BOTAŞ'a, SOCAR'a karşı bir çalışma yürütmüştük. Bu kapsamda BOTAŞ'ın önüne gitmiştik. Peki nasıl bir anlaşma? Yani Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı bir anlaşmayla, en az 3 ülkenin bir arada yürüttüğü bir anlaşmayla şu anda çalışmalarını sürdürüyor. Belki 20-25 yıldır bu hatta petrol sevkiyatı devam ediyor. Ve soykırım, insanlığa karşı suçlar, hiçbir şey bu sevkiyatı durduramıyor. Bu kanlı ticaret devam ediyor. Bu sevkiyatın, yani bu ticaretin, bu anlaşmanın ayrıntıları neler?
Şimdi boru hattı aktif olarak 2006 yılında ilk kez petrol sevkiyatına, yani Ceyhan'a kadar petrolün ulaşması gerçekleşiyor. Ama öncesinde 2000 yılında bunun anlaşmaları yapılıyor. Uluslararası olarak bu boru hattının inşası kararlaştırılıyor ve çeşitli anlaşmalarla bir tür geleceğe yönelik bu projenin nasıl işleyeceği, bu boru hattının nasıl yapılacağı, daha sonra sevkiyatların nasıl gerçekleştireceğine dair anlaşmalar yapılıyor. Burada da iki temel anlaşma var. Bir hükümetler arası anlaşma yapılıyor. Az önce senin de söylediğin üzere bu boru hattı 3 ülkenin sınırlarından geçiyor. Zaten Azerbaycan petrolün çıktığı ülke, aynı zamanda üretici ülke diyelim. Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye şeklinde. Boru hattının çok büyük kısmı ise Türkiye'den geçiyor. Bu üç ülke arasında yapılan anlaşma ve daha sonra da BP'nin başını çektiği Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı şirketi kuruluyor. Bu şirkette yaklaşık 9 ülkeden şeyler var, şirketler var. Bir konsorsiyum olarak ortaya çıkıyor ve bu konsorsiyumda bu üç devletle ayrı ayrı ev sahipliği anlaşması yapıyor. Bu iki anlaşması birbirini tamamlayan anlaşmalar ve tamamen anlaşmaların maddelerine, içeriğine baktığımızda BP'nin ve boru hattı şirketinin çıkarlarını korumak üzere kurulan bir anlaşma olduğunu görüyoruz. Hani anlaşmada öyle maddeler var ki gerçekten bunun anlaşma maddelerini okuduğunuzda bu devletlerin bu anlaşmayı nasıl kabul ettiğini hayret ediyorsunuz. Bir tür sömürgeci anlaşma niteliği olduğunu fark ediyorsunuz. Çünkü öyle bir şey ki boru hattındaki sevkiyatın zarar görmemesi yönünde bu ülkeleri, bu devletleri uluslararası anlaşmaların bile işlemeyeceği, daha doğrusu bu anlaşmanın altına imza attıktan sonra yaptıkları herhangi bir uluslararası anlaşma ya da kendi ülkelerinin içinde değiştirdikleri herhangi bir kanun, yeni çıkarttıkları herhangi bir kanun çalışma hayatını ilgilendirse bile, çevre hukukunu ya da insan haklarını ilgilendirse bile hiçbir şekilde boru hattının çıkarlarına zarar vermesine izin verilmiyor. Maddelerden şu şekilde açık hükümler var. Olur da Türkiye herhangi bir uluslararası anlaşmaya taraf olursa anlaşma sonrasında bu boru hattının çıkarlarının aleyhine işletilemeyecek şekilde, boru hattını etkilemeyecek şekilde yürürlüğe girebiliyor. Dolayısıyla hiçbir şartta, hiçbir şekilde boru hattı zarar görebilecek bir durum ortaya çıkmıyor ve şu da hüküm altına bağlanıyor. Olur da Türkiye ya da diğer taraf ülkeler bir şekilde boru hattındaki sevkiyatı etkileyecek, insan haklarını ilgilendiren dahi bir şey olsa bir karar alırsalar her türlü koşulda tazminat altına giriyorlar. Yani projenin istikrarını bozacak, ekonomik dengesini bozacak tırnak içinde herhangi bir durum olduğunda Türkiye her koşulda tazminat ödemek zorunda kalıyor. Ve anlaşmanın bu hukuki boyutu yanında şöyle bir şey de var. Olur da bu ülkelerin boru hattının üzerinden geçtiği noktalarda olağan dışı durumlar oldu. Ne bileyim işte deprem olabilir, bir arıza olabilir, bir saldırı olabilir. Her türlü koşulda bu devletler yükümlülük altına giriyorlar ve ne olursa olsun bu süreç içinde bu boru hattının ettiği zararı karşılamakla yükümlü tutuluyorlar. Bu anlamda tamamen BP'nin çıkarlarını gözeten ve boru hattı şirketinin çıkarlarını gözeten bir anlaşma görüyoruz ve şunu da vurgulamak gerekiyor. Anlaşmada açıkça şunu da söylüyorlar. Kamu yararının gözetilmesi diye bir şeyin öne sürülemeyeceğinden bahsediyorlar. Yani düşünelim ki bizim pek çok şehrimizden geçen, topraklarımızın altından geçen bir boru hattı var ve bununla ilgili ülkeye kamu yararını gözetme hakkı verilmiyor. İnsan haklarını, çevre hakkını, çalışma hakkını koruyacak, kollayacak herhangi bir değişiklik yapma hakkı tanınmıyor. Bu anlamıyla hatta çeşitli odaklar, çeşitli yazarlar bu anlaşma üzerine yazarken bunun bir tür gayri resmi anayasa hükmüne gelecek kadar sert ve Türkiye'yi yükümlülük altına sokan bir anlaşma olduğunu söylüyorlar.